Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bir tarih sohbeti programında daha sizlerle beraberiz. Hakikaten insan belli başlı dönemleri konuştuğu zaman ayrı bir keyif alıyor, ayrı bir ehemmiyete haiz oluyor. Neticede din-i mübini İslam'ın tabiri caizse revaç bulmuş olduğu yükselme çağının yıldızının en çok parlamış olduğu dönemleri hasbihal etmek insana ayrı bir sürur veriyor. Bu dönem hiç şüphesiz Osmanlı coğrafyasında Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri ile olmuştu. Daha evvel size söylemiştik. Aynı zamanda sadece bu dönemde İslam'ın revacı söz konusu ayrı, Avrupa'nın da Hristiyanlığı tek çatı altında topladığı yegane dönemde aslında. Hatırlarsanız bir önceki bölümümüzde kısaca bunlardan bahsetmiş. İmparator Şarkel'in, yani Büyük Roma Germen İmparatoru İmparator Şarkel'in Avrupa'nın 3'te 2'sini nasıl bir araya topladığını, nasıl bütün Avrupa'nın hakimi konumuna geldiğini hasbihal etmiştik sizlerle beraber. Tabi Roma İmparatoru Şarkel'in karşısında duran yegane gücün Fransa olduğunu da hasbihal etmiştik sizlerle beraber. Fransa hem Avrupa'nın hakimiyeti noktasında kendisinin yegane nüfuz ve başarı elde ettiğini ispata doğru yönelmeye çalışıyor. Bu noktada en büyük düşmanı hiç şüphesiz Habsburg Hanedanı olarak Şarkel'i görüyordu. Dolayısıyla 1525 yılında Pavia Savaşı isminde bir savaşta bir araya geldiler. Öylesi kanlı bir muharebe oldu ki bu, Avrupa işlerinde tarih boyunca en kanlı muharebelerden birisi olarak tarihe geçmiş bulunmaktaydı. Bu savaş neticesinde Fransa İmparatoru François, Alman İmparatoru Şarlken'e esir düşmüştü. İlginç bir hususiyettir. Düşünün ki esir düşmüş bir imparatordan hemen hemen yıkılmanın eşiğine gelmiş bir süper gücün konumundan bahsediyoruz. Tabii ki adres belliydi. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri. İstanbul'da Dersaadet'te, payitahta makamında oturan Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri'ne iki adet mektup gelmişti bununla alakalı. Birincisi Fransa Kralı François aracılığıylaydı. Hemen savaşın kızıştığı, en büyük sıkıntıya düştüğü noktada Kanuni Sultan Süleyman'a haber yollatmış ve kendisinin de esir düşebileceği ihtimalinden bahsetmişti. Esir düştükten sonra ikinci mektup annesi tarafından gönderilmiş, Kanuni Sultan Süleyman'dan yardım talebinde bulunulmuştu. Öyle ki dediğimiz gibi Kanuni Sultan Süleyman öyle bir süper güç haline gelmişti ki ondan başka yardım dilenebilecek hiçbir imparator yeryüzünde bulunmuyordu. Özellikle Şarkel'e karşı. Dolayısıyla annesinin ve kendisinin yazmış olduğu bu mektuplar elçiler vasıtasıyla kendisine gelen Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri bir Ferman-ı Hümayun kaleme almıştır. Bu meşhur Fransa Kralı'na yazmış olduğu mektup olarak karşımıza çıkan Ferman-ı Hümayun hakikaten çok ilginçtir ki kendi vasıflarını çok güzel bir şekilde sıralamak suretiyle başlar. Ve bir takım tesellilerde bulunur. Orada diyor ki Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri, ben ki Anadolu'nun, Avrupa'nın Birçok farklı coğrafyanın ismini saymakla beraber kendisini öve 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 en son sen ki Fransa vilayeti kralı bekçisi François'sın. Yani çok ilginç bir hususiyettir. Kendisini o kadar methediyor, sayıyor. Çünkü kafire karşı medhü sena, yani kendini kafire karşı üstün göstermek ve medhü sena etmek önemli bir Müslüman ahlakıdır, hususiyetidir. Dolayısıyla bizim fermanlarımızda kafire karşı yazılmışsa özellikle bunları sıralamasını görüyoruz. Peki Müslümana karşı nasıl olacak? Bunu da Kanuni'nin hayatını anlattığımız bu seride sonraki videolarda yine sizlerle beraber hasbihal etmiş olacağız. Fakat bu mektupta ilginç bir hususiyet daha vardır. Farklı yazılar kaleme alınarak, farklı cins yazı tipleri kaleme alınarak yazılmıştır bu yazı. En üstte 5 satır halinde Efendimiz Aleyhisselam ve Ashab-ı Güzin övülmüştür. Yani Hulefai Raşidin. Efendimiz Aleyhisselam ve Hulefai Raşidin 5 satırda övülmüş. Fakat Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri kendisini 4,5 satırda övmüştür. Bu ayrı bir inceliktir. Onların dengi veya önüne geçmemek için özellikle yapılmış bir hususiyettir bu. Fransa Kralı François ise sadece bir Fransa vilayetinin bekçisi olarak kısa bir tabirle tanıtılmış. Orada bir taziye ve bir teskin durumu da söz konusudur. Diyor ki sakın ha esir düştünüz diye yese kapılmayın, bu kadar karamsarlığa vesaire düşmeyin. Neticede savaşlar ya yenmek ya yenilmek, ölmek yani ya da bunun neticesinde esir düşmek için yapılır. Yani siz bu savaşa girdiyseniz, böyle bir şeyi göze aldıysanız zaten bunlar yapılacaktı. Dolayısıyla böyle bir üzüntüye vesaire sevk olunmanız söz konusu olmaması lazım. Eğer öyle olsaydı sizin izzetiniz, şerefiniz vesaire, o kendi bahsetmiş olduğunuz yani izzet şerefleriniz işte bu vesilelerle yerlere düşmüş gibi hissetseydiniz, atalarımız tarihleri boyunca at üstünden inmeyip kılıçları kırılana kadar savaşlarda kendilerini Allah yolunda gazaya teşvik etmezlerdi. Ben dahi aynı şekilde kılıcım sürekli bileyli bir halde kabzası üzerinde savaş bekler haldeyiz buyuruyor. Çok ilginçtir yani. O mektubu mutlaka okumanızı, mülahaza etmenizi tavsiye ediyoruz. Ve dolayısıyla diyor ki hem valideniz tarafından hem kendi bizzat kendiniz tarafından hem bizzat kendiniz tarafından yazılmış olan mektuplar elçiniz vasıtasıyla tarafımıza ulaştı ve fehmeyledik, anladık hepsini. Meselelere vakıfız, sakın ha korkmayınız, iş mucebince hareket edilecek ve çözülecek. İlginç bir husustur hakikaten. Bu mektup İstanbul'dan yola çıktığı andan itibaren Almanya Germen İmparatorluğu, yani Roma Germen İmparatorluğu Şarke'nin emrinde derhal François'ı salıvermişler. Fransa'ya gitmiştir bu mektup. Düşünün yani.
O kadar emin ki Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri bir mektupla işi çözeceğine bir mektup yolluyor. Daha mektup Almanya'ya dahi gitmiyor. Fransa'ya doğru yola çıkıyor. Yani zaten bu mektubun yola çıktığını gören Almanya Germen İmparatoru mutlaka ve mutlak suretle sizi salıverecek hüviyetinde. Hakikaten de öyle de oluyor. Tabii bu hususiyetler Roma Germen İmparatorluğu ile Osmanlı'nın arasında ciddi sıkıntılar meydana getiriyor. Fakat bir sınır birliği söz konusu değil aralarında. Sınır birliğini sağlayabilmek için yegane ova, yegane ordu harekatını sağlayabilecek alan Budin'dir. Budapeşte bugünkü tabiriyle Budin şehridir. Budin şehri Macar İmparatorluğu vesilesiyle onların sahasıydı. Yani Macar İmparatorluğu'ydu. Dolayısıyla aynı zamanda bir önceki videoda da söylemiş olduğumuz gibi Macar İmparatorluğu da Habsburglarla akraba bir durumdaydı. Lajos Habsburg Hanedanı'nın kız kardeşini kendisine almış, kendi kız kardeşini de onlara gelin yollamıştır. Ferdinand'a vermiştir. Dolayısıyla böyle bir akraba birlikteliğiyle beraber ciddi bir güç haline ve ciddi bir ittifak haline gelmiştir. Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri aynı sene yani 1525 yılında derhal bir mektupla beraber Almanya Kralı yani Roma Germen İmparatoru Şarken'e kat'i suretle itibar etmeyeceksiniz. Ülke topraklarınıza onunla alakalı hiçbir ferman, hiçbir hüküm veya onun devletiyle alakalı bir ticari hususiyet sokulmayacak şeklinde bir tabiri caizse uyarı mektubu yollamıştır kendisine, fermanı. Aynı zamanda Budin'in tarafımıza ödemesi gereken, yani Macaristan'ın tarafımıza ödemesi gereken bir takım dediğimiz gibi tahsisatı da geciktirmemesini, ödemesini kendisine telkinde bulunmak üzere Behram Çavuş'u yollamıştı. Hatırlarsınız geçmiş bölümde söylemiştik. Fakat Behram Çavuş dahil bütün elçilik heyetinin her birinin kellesi kesilmiş ve Kanuni Sultan Süleyman Hazretlerine payitahta İstanbul'a gönderilmişti. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri derhal meclisini topladı. Divan-ı Hümayun heyetleri toplandıktan sonra savaş kararı alınmış oldu. Ordu derhal İstanbul'dan harekete geçti. Bütün beylerbeyliklere haber yollandı ve onlardan ordu toplanması istendi. Osmanlı ordusu yaklaşık 60 bin kişiydi. 60 bin kişilik ordu İstanbul'dan Edirne civarından Budin diyarına, yani Nemçe gavuru üzerine dediğimiz gibi hareket etmeye başladılar. Fakat şöyle bir hususiyet vardı ki bu olayı haber alan, yani savaşı haber alan Lajos önceden Mohaç Ovası'na ordularını konuşlandırmıştı. Burası çok önemli bir stratejidir. Eğer düşman geliyorsa şehriniz tahrip olmasın, harap olmasın diye onu bir ovada karşılarsınız. Bu orta çağın veya o dönemin, yeni çağın, orta çağın yeni başlanmış olan o devirlerin en önemli stratejilerinden biridir. Şehrinizi korumak, muhafaza etmek, harap etmemek için yapılmış bir stratejidir bu. Dolayısıyla bu vesileyle hem de sahaya çekiyor yani kendilerini. Kıran kırana bir mücadele olsun diye. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri geldiği zaman Macar İmparatorluğu net olarak oraya yerleşmiş durumdaydı.
Kendisi de Sadrazam Pargalı İbrahim Paşa ile beraber öncelikle bir teftişe çıktığı bir takım tarihi kayıtlarımızda söz konusu oluyor. Hatta bir tepenin üzerinde bulunuyor ki Mohaç Meydan Muharebesi'nin yapılmış olduğu ova çok ilginç bir ovadır. Bir tarafı dağlık arazidir tepede, bir tarafı bataklığa açılır orası, ilginç bir hususiyet. Dolayısıyla aslında savaş stratejisini ciddi zorlu koşullarda, zorlu şartlarda yapılabileceğinin en önemli kanıtlarından birisidir bu da. Çünkü bir tarafta dediğimiz gibi sarp kayalıklar, kaçış yapabileceğiniz bir alan yok. Diğer tarafta bataklık, saplandığınız halde manevra gücünüzü kaybediyorsunuz. Dolayısıyla ciddi sıkıntılar yaşayabileceğiniz bir sahra, bir ova. Bu konuda Macar İmparatoru Lajos aslında bu araziyi en iyi biz biliriz. Yıllardır burada at koşturduk. Dolayısıyla en bildiğimiz ve en sapa, en sıkıntılı olan yerde Osmanlıları bir şekilde sıkıştıralım istemiştir. Bu şekilde bizi sahraya çekmişlerdir, yani o şekilde bir ovaya çekmişlerdir. Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri Pargalı İbrahim Paşa ile bakıyor. O esnada rivayet edildiğine göre bazı kayıtlarda geçiyor. Macar kuvvetleri tarafından ok yağmuruna tutuluyor Kanuni Sultan Süleyman görüldüğü andan itibaren. Fakat dedemiz Sultan Süleyman Han Hazretleri'nin ifadelere göre kılı dahi kıpırdamadı. Yani yağmur gibi ok yağıyor üstüne, kılı dahi kıpırdamadı. O kadar vakur, o kadar sade bir halde sadece Macar ordularını teftiş ediyor. Yani bakıyor bunları biz nasıl imha edebiliriz. Bu ilginçtir. Türklerde bir adettir bu da. Daha evvel yaşamış olan Türk toplumların, Türk kavimlerin de yapmış olduğu, mesela Metehan'da da böyle bir şey rivayet edilir. Bir soğukkanlılık söz konusudur yani savaş zamanında, ki çok önemlidir bu. Yani bir komutanın elde etmesi gereken özelliklerden birisidir bu, kriz anında o soğukkanlılığını muhafaza edebilmek. Hatta rivayete göre Metehan'a söylüyorlar kendileri, yanındaki askerler vesaire. Efendim işte 200 bin kişilik ordu bize doğru yaklaşıyor. Evet diyor, biz de onlara doğru yaklaşıyoruz. Yani ilginç bir tavır vardır bunlarda. Dolayısıyla Sultan Süleyman Han Hazretleri'nde de bunu görebilmek mümkün. Bu cesareti, bu şecaati aynı zamanda ordusuna da göstermiş oluyor yani. İbrahim Paşa ile beraber dönüyor. Ordunun ahvalini gördükten sonra, yani düşman ordusunun ahvalini gördükten sonra derhal harp meclisi Otay Hümayun'da toplanıyor. Yani bir çadır yapılır padişahlara ve bunlara Otay Hümayun derlerdi. Hümayun bizzat padişaha ait olduğunu gösteren bir şeydir yani. Dolayısıyla birçok yerde bunu görebilmek mümkün. Padişah çadırında, padişah otağında toplanıyorlar ve bir halk meclisi kuruluyor. Burada Bali Bey çok önemlidir. Bugün Bosna'ya gidenler Hüsrev Paşa Camisi'ni çok iyi bilirler. Hüsrev Paşa Camii'nde namazlar kılınır vesaire. O Bali Bey'in abisidir yani. Çok ilginç bir hususiyettir. Çok da kıymetli zatlardır onlar. Dolayısıyla aynı zamanda Kanuni'nin de akrabalarındandır onlar. Yani bir teyze hala ilişkileri vardır aralarında. Dolayısıyla Bali Bey uzun yıllardır Macar topraklarında akınlar gerçekleştiren bir bey olması hasebiyle kendisi de bu Divan-ı Hümayun toplantısına, Harp Meclisi'ne davet ediliyor.
Stratejiler soruluyor. Kendisi söz alarak ilk etapta diyor ki efendim müsaadeniz olursa orduyu tanıdığım kadar ifade edeyim size. Bir kere bunlar ağır zırhlı birliklerdir. Yani Macar İmparatorluğu Avrupa'nın en kavi, en kuvvetli, en güçlü kara ordusudur. Bunlar çok vahşi insanlar. Hem vahşi olmaları ayrı bir hususiyet hem de ağır zırhlı kıyafetlere sahiplerdir bunlar. Birbirlerini kendilerine zincirle bağlamışlardır. İlginç bir hususiyettir bu da. Yani hem düşünün ki boydan aşağı ağır zırhlı giysiler giyiyorsunuz hem de giysiler, asker giysileri birbirine bağlı konumda. Dolayısıyla böylesi bir hususiyet, eğer bizim askerimiz topyekün orta kanattan saldırıya geçerse bunlara zincirler vesilesiyle de mukavemetle karşılaşacağız. Dolayısıyla bizim hafif süvari birliği vesaire ciddi zayiat verebilir. O yüzden benim size tavsiyem yanlardan daha çok biz bunları sıkıştıralım. Çünkü zırhlı ve zincirli olmaları hasebiyle dönemeyecekler. Hareket kabiliyetleri kısıtlı. Bunlar çünkü böyle dik gidebilecek, kendileri muhafaza edebilecek bir hususiyeti seçmişler. O yüzden yanlardan biz bunlara vurkaç taktiği yaparsak daha kolay bir şekilde tabiri caizse kitlesel imha söz konusu olabilecek. Tabii bu görüş Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri tarafından da kabule şayan oluyor. Aslında yenebilmenin, yani çok kısa zaman içerisinde bu zaferi başarabilmenin yegane temellerinden biri de bu fikre dayanıyor aslında. Hakkını vermek lazım geliyor. Fakat ilginçtir, daha sonra Bali Bey'in bu noktada biraz tabii nefsani arzulara düştüğünde görebilmek mümkün. Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri Harp Meclisi'nden sonra derhal orduyu, 1526'dır Mohaç, orduyu teftişe çıkıyor, kendi ordusunu. 60 bin kişinin hemen her sancağı altında bizzat kendisi duruyor ve askerlere sesleniyor. İbrahim Peçevi'nin rivayetine göre, Peçevi tarihidir ki Kanuni devrinin en önemli tarih kroniklerindendir. Peçevi'nin ifadesine göre çok güzel dualarda bulundu diyor. Dua ve niyazlarda bulundu. Bu çok önemlidir. Ertuğrul Gazi zamanından beridir Osmanlı'da Efendimiz Aleyhisselam'ın Bedir'de etmiş olduğu dualara tabiri caizse katılabilecek dualarla savaş öncesi dua edilirdi. Kanuni de aynısını yapıyor. Kaldırıyor elleri. Ya Rabbi, bir avuç Müslümanız burada. Eğer bu İslam'ın kuvveti burada mağlup olursa dini mübini İslam'ı temsil edecek bir kuvvet kalmayacak. Hatırlayınız yani doğu tarafında İran sürekli arkadan vurur bir vaziyetteydi yani. Onun dışında Memlükler zaten ortadan kaldırıldı Kanuni babası döneminde. Yani Yavuz Sultan Selim Han döneminde. Dolayısıyla böylesi bir hususiyet. Ellerini kaldırıyor. Ya Rabbi zafer de senin, nusret de senin, bizler de senin kullarınız, bizlere yardım et şeklinde çok güzel bir duası vardır Sultan Süleyman Han Hazretleri'nin. Burada da görülüyor ki yani ne olursa olsun bir istihane durumu söz konusudur yani. Allahü Teala'dan bir inayet beklemek, ondan bir yardım talebinde bulunmak, bu çok önemli bir hususiyettir. Dolayısıyla Osmanlıların ne kadar dua ile iç içe hareket ettiklerini görebilmek mümkün. Her bir sancak altında tek tek duada bulundu, tek tek hitap etti askerlere diyor. Daha sonra Mohaç Meydan Muharebesi'ne bilfiil başlanmış olundu. Karşı taraf ilginçtir. Dediğimiz gibi o ağır zırhlılarla beraber direkt savaşa müdahil oldular.
Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri yan kanatlar öncelikle sarsın, ortada kendisi bekliyordu. Çok ilginçtir. Bu bir taktiktir aslında. Az bir birliği kendisiyle beraber bulundurdular. İstediler ki Macar orduları kendisini görsün. Kanuni'yi öldürme vesilesiyle kendisini yemeden bir komutan görüyoruz aynı zamanda yani. Kendisini görsün, öldürmek münasebetiyle gözleri kararıp dalsınlar savaş meydanına. Dolayısıyla biz de yanlardan onları rahat bir şekilde kuşatabilelim. Bali Bey hakikaten dediği stratejiyi çok güzel uygulamıştı. Yan taraflardan kıstırıyor. Hiçbir suretle dairenin dışına, hilalin dışına çıkartmamaya gayret ediyordu. Hemen hemen hiçbir asker de çıkamamıştı zaten. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerini yakalayıp öldürmek pahasına öylesine dalmışlardı ki savaş meydanında Macar İmparatorluğu. Layoş da bunlardan bir tanesiydi. Düşünün ki kıran kırana öyle bir yani ilerliyorlardı ki tabiri caizse kör olmuşlardı artık gözleri. Neredeyse Osmanlı'nın ağır toplarına ki 300 adet topumuz vardı bizim, 300 civarı, burun buruna gelmiş halde bulunuyorlar ve topları fark etmiyorlardı. Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri'nin ricat emriyle beraber, sahte ricat dediğimiz emriyle beraber topların gerisine çekilindi. Kenarlardan sıkıştıran Osmanlı askerleri daha bir açıldı. Dolayısıyla 300 topa muhatap koca bir Macar ordusu sahranın ortasında kalmış oldu. Topların 300'ünün aynı anda ateşlenmesiyle beraber tabiri caizse kitlesel imha gibi, gök ekini gibi her biri biçilmiş oldu. Bu şekilde Mohaç Meydan Muharebesi 1,5 saate kazanılmış bir zaferdir. İlginç bir hususiyettir ki bugün dünya rekoru olarak bir sahra savaşı, yani açıkta yapılan bir savaşın en kısa bitmiş halidir Mohaç Meydan Muharebesi. En kısa süren savaş olarak tarihe geçiyor yani. Dolayısıyla Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri bu başarıda o kadar tabiri caizse mağrur oluyor, o kadar seviniyor ki bakıyor kalbine bir gurur geldi. Ya şu Kanuni'yi anlayabilmek hakikaten çok acayip bir şeydir yani. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri olabilmek mükemmel bir şeydir hakikaten. Ama neden Kanuni Sultan Süleyman Han olmuş bunu da görebilmek, bunu fark edebilmek ayrı bir bakış açısı gerektiriyor. Düşünün ki Mohaç Meydan Muharebesi 1,5 saatte 622 yıllık devleti tarihe gömmüşsünüz. Yani öyle bir başarı elde ediyorsunuz. Dünya savaş tarihine geçiyorsunuz. Bir meydan muharebesi en kısa zamanda bitirmiş olan komutan olarak tarihe geçiyorsunuz. Akşamına ne oluyor biliyor musunuz? Çadırında istirahat edecek. Savaş kesin bir galibiyetle kazanılmış. Hatta ve hatta tarihçi Hammer öyle bir anlatıyor ki bu savaşı, Mohaç Meydan Muharebesi'ni, Mohaç'a ilerlerken Osmanlı ordusu o kadar düzen, nizam ve intizam üzere hareket ediyorlardı ki bir tane tavuğun yumurtasına zarar gelmez, bir tane horozun şikayetine rastlanmaz. Yani o kadar düzenli bir ordudan bahsediyoruz. Osmanlı orduları, Türk orduları öyle savaşıyorlardı ki, öyle ustaca, öyle başarılı bir şekilde savaşıyorlardı ki sanki bir müzika eşliğinde dans eden sanatçılar görüyorsunuz sahrada.
Yani o vahada sanki bir sanat icra ediliyor orada. Halbuki kılıçlar çekilmiş, başlar gövdelerden ayrılmış, ciddi bir meydan muharebesine şahit oluyorsunuz. Ama gözlerinizi öylesine güzel savaşan ve dövüşen o Türklerden alabilmeniz mümkün değildi. Böyle ustaca savaşan askerlerdi işte Kanuni'nin ordusu. Hatta düşünün, bazı menakıbnamelerde anlatır rivayete göre Mohaç Meydan Muharebesi'ne giderken, bir başka rivayete göre Alman seferine çıktığı sırada civar köylerden geçen Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri, ki Osmanlı'nın adetidir zaten, her geçtiği bölgede kaleleri fethede ede giderler. Arkada çünkü bir sıkıntı söz konusu olmasın diye her bir kaleyi zapt ede ede giderler. Dolayısıyla geçmiş oldukları yerin meralarından geçerken, bahçelerinden geçerken birkaç asker meyve yemişler, ücretini asmışlar. Ordu dinlenme esnasında bir adam kendilerine geliyor. Diyor ki efendim ben sultanınızla görüşmek istiyorum veya bir yetkiliyle görüşmek istiyorum. Buyurun diyorlar, ne için geldiniz? Diyorlar ki daha evvelinde, birkaç gün evvelinde ordunuz benim tarlamın yanından geçti. Benim üzüm bağlarımdan, başka görüşler de var. Benim meyve ağaçlarımdan bir meyve kopartılmış ordunuz tarafından. Yemişler ama ücretini fazlasıyla asmışlar. Ben sizi takdir etmek için geldim. Yani geçmiş olduğunuz yerleri tahrip edebilecek kuvvete ve kudrete sahipken orduyla geçiyorsunuz, düşünün ki yani. Öyle bir kudrete sahipken bir çiftçinin bir meyvesinin dahi hakkını ödemeye çalışıyorsunuz. Ben hem Müslüman olmak istiyorum, yani yapmış olduğunuz bu tavır vesilesiyle, hem de sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ne güzel ordu yetiştirmişsiniz. Bu hitaba maruz kalınca Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri daha da şaşırtılacak bir şey yapıyor. Çağırıyor askerleri, buldurtuyor. Teşekkür edilecek zannediyorlar ama diyor ki sizleri savaştan men ediyorum. Derhal evlerinize doğru dönünüz. Adam daha da şaşırıyor, diyor ki efendim nasıl olur? Yani ben takdir etmek için geldim. Sizler askerleri savaştan men ediyorsunuz, ceza veriyorsunuz yani. Diyor ki Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri, ücretini ödeseler de sizden izinsiz almışlar. Bu kabul edilemez bir kabahat. Dolayısıyla bu savaşa tam manasıyla helal lokmayla beraber katılınması lazım. Yoksa biz nasıl zafer elde edeceğiz? Yoksa nasıl gönüllere hakikaten hitap edebileceğiz? Yani takdire şayan bir hareket görüyorsunuz. Bunun daha üstü olur mu diyorsunuz, o da oluyor. İşte Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri bu. Mohaç Meydan Muharebesi dediğimiz gibi böylesi hususiyetli bir savaştır ve zaferdir. Katılınıyor. Peki akşamında ne oluyor derseniz, düşünün ki 1,5 saatte 622 yıllık devleti tarih sahnesine gömmüşsünüz. Düşünün ki çadırında o akşam bir yatak serilecek kendisine. Askerlerine diyor ki durun. Çadırımın bir köşesine bir çukur kazın, bir dehliz kazın da yatağımı oraya seriniz. Bütün tarih kitaplarında geçiyor bu. Düşünün yani. Hani bir bazı hususiyetler vardır, ittifakla sabit olur. Bütün tarihi eserler, bizzat yanında bulunan zatlar hepsi aktarıyor bu rivayeti ve diyor ki o geceyi mezarda geçirdi Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri. Ya böyle bir zata hayran olmamak mümkün mü? Böyle bir zatı nasıl ifade edebilmek lazım gelir? Nasıl anlatabilmek lazım gelir? İnsanın dili lal oluyor. Mezar kazdırıyor, mezarın içinde yatıyor ve resmen ifadeleri şu: ey Süleyman, Muhakkak ki sen bugün bir zafer kazandın ama bu zafer Allah'ın zaferidir. Sen Allah'ın kulusun. Dolayısıyla insanlara adaletle hükmetmeye memursun. Muhakkak sen de toprak olup gideceksin. Yani kalbine gelen bu gurur hemen bertaraf olup gitsin. İşte bu tasavvufi ahlaktan geliyor. İşte bu tasavvuf kültüründen, ilim kültüründen geliyor. Hocalarını hatırlayın Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri'nin. Belki önümüzdeki bölüm bahsederiz. Kısaca isimlerinden bir hasbihal etmiş olalım. İşte bu hocaların tabiri caizse Kanuni'yi ilmek ilmek ciddi bir hususiyetle yetiştirmenin tezahürüdür ve mahsulüdür bu. Düşünün ki yani Evhadoğlu Hayrettin en başta hocasıdır Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri'nin. Sancağa çıkmadan evvel kendisinden bizatihi eğitim almış, çok ciddi bağlamda ilimleri kendisiyle müzakere etmiştir. Zembilli Ali Cemali Efendi. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri zamanından beri en büyük, en kavi ulemadan biridir Zembilli Ali Cemali Efendi. Kabri bugün Zeyrek Camii'nin hemen aşağısında kendi yaptırdığı Sıbyan Mektebi'nin bahçesinde yatıyor. Mutlaka ziyaret ediniz. Hem manevi, hem zahiri, hem batini Allah dostlarındandır, ulemadandır, çok kıymetli zatlardandır. Öyle bir ilme sahip ki zembilli denmesinin sebebi düşünün. Kendi evinin camından sepet sarkıtıyor, zembil sarkıtıyor. İnsanlar fetva sormak istedikleri zaman soruları yazıp atıyorlar içine. Böyle bir ilimden bahsediyoruz. Kendisi çekiyor gecesine onları cevaplıyor, sabaha tekrar sarkıtıyor. İnsanlarla böyle bir dirsek teması, koca Şeyhülislam. Kibir gram yok, ucup gram yok. Böyle zatlardan bahsediyoruz yani. Dini mübini İslam hususunda insanlara dokunabilmenin türlü yollarını bulmaya çalışan zatlardır bunlar. Daha sonrasında İbn Kemal Hazretleri, Müftü-i Sakaleyn diyoruz. Hem insanlara hem cinlere fetva verecek kabiliyette ve dirayette olan zatlardandır. Ulemanın en büyüklerindendir. Bugün Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin kabrinin hemen üstünde vasiyeti üzere bulunan kaftanının da üzerine çamur sıçratan zattır bu İbn Kemal Hazretleri. Kanuni'nin hocaları arasında saymak mümkün oluyor. Sadullah Said Efendi çok ilginçtir. Yine ileride anlatırız. İlmi dirayeti hususunda çok muazzam bir zattır. Çok kısa bir süre Şeyhülislamlık makamında da bulunmuştur. Çivizade Muhittin Efendi muazzam bir insandır hakikaten kendisi de. Yine Kanuni'nin hocalarındandır. Onun dışında Ebu Suud Efendi de bunlar arasında saymak mümkündür ki hakikaten Ebu Suud Efendi'nin hem tefsiri hem onun dışında fıkhi hüviyeti ve vermiş olduğu fetvalar bir kitapta, bir eserde bulunuyor. Yani toplanmış halde bulunuyor. Dolayısıyla oradan da nasıl bir ilmi dirayete haiz olduklarını görebilmek mümkündür bu zatların. Tabii ki hiç şüphesiz böyle bir evladın en büyük destekçisi ve yetiştiricisi validesini de unutmamak lazım. Ayşe Hafsa Hatun bugün Yavuz Sultan Selim Han Camii'nin hemen yanındaki türbede yatıyor. Medfun bulunmakta. Muazzam bir hanımefendidir hakikaten. Yani ilmiyle, ahlakıyla, irfanıyla çocuğunu öyle güzel yetiştiriyor ki bir evlada en başta verebilecek ahlak ailesi tarafından verilir. Bu çok önemlidir. Ailenin verebileceği edep, ailenin verebileceği temel ve ahlak çocuğun daha sonraki yaşını da, daha sonraki ilmi hayatını, ahlakını ve seviyesinde belirleyecek en önemli özelliklerden birisidir. Dolayısıyla annesini de unutmamak lazım ve hayırla her zaman yad etmek lazım.
Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri, düşünün ki Macaristan İmparatorluğunu 1,5 saatte yenmesine rağmen ilginçtir, bu seferinde Budin'i fethetmiyor. Yani toprakları arasına katmıyor. Ne yapıyor? Bir başka Macaristan'a bir başka imparator atıyor. Bir başka Macar imparatoru atıyor. Bu ilginç bir hamledir. Buradan şunu da anlayabilmek mümkün. Osmanlı'nın derdi toprak değildi efendiler. Yani düşünün ki işte gidelim de efendim şurayı fethedelim, dünyayı şöyle bir bütün topraklara hakim olalım, şöyle olalım değil. Kanuni devrinde biz zaten dünyaya hakimdik. Bunu iyi bilmek lazım. Yani Osmanlı bütün dünyayı tabiri caizse avcunun içinde Kanuni döneminde istediği şekle yoğurabiliyordu. Bu sadece toprak elde etme derdi değildir. Bunu da Kanuni'nin bu hamlesinde görebilmek mümkün. Hatta Bali Bey'e yazmış olduğu bir mektup vardır. Hani hatırlarsanız Mohaç Meydan Muharebesi'nde demiştik ya size Bali Bey'in vermiş olduğu bir fikir daha sonra biraz nefsani arzularına yenilecek diye. Savaştan yıllar sonra Bali Bey bir mektup kaleme alıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın Hazretlerine diyor ki, yani bir beylerbeylik istiyor, bir makam istiyor kendisinden. İhsan buyurursanız diyor, böyle bir makam rica ediyoruz sizden. Kanuni Sultan Süleyman'ın Hazretleri öyle güzel bir nasihat mektubu yazmış ki senin diyor yapmış olduğun hizmetler tarafımızda zayi olmuş değil. Merak etme, ben senin kıymetini çok iyi biliyorum. Ben senin hangi makamlara layık olduğunu çok iyi biliyorum. Bu noktada Allah senden razı olsun. İfadeler aynen bu şekildedir. Allahü Teala sayeni meşgul eylesin, daha da ziyade eylesin. Fakat basit isteklerle beraber işte bir beylerbeylikti, bir valilikti, bir ne bileyim şöylelikti. Ben sana çok daha seraskerlik makamını bile veririm. Yani baş askerlik, benden sonra orduda beni temsil edecek makamı sana ihsan edebilirim. Sen buna da layıksın. Bizim indimizde problem değil. Ama böyle basit isteklerle bizim yanımızda kendini düşürme. Sen Allah rızası niyetini kati suretle bozma. Dünya metaına dediğimiz gibi aldanma. Dünya makamatına yüz çevirme. Onlar gelip geçici şeyler diyor Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri. Sen başarılarına başarı katmaya devam edesin. Bali Bey bu şekilde öyle güzel nasihatler ediyor ki yani zannedersiniz bir hoca efendi, bir şeyh efendi talebesine ve müridine nasihatte bulunuyor. O kadar ciddi bir ilmi birikime sahip olduğunu görebiliyoruz ve ciddi bir şuura sahip olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri'nin Bender Kalesi'nde Mohaç Meydan Muharebesi'ne giderken fethetmiş olduğu kalelerden birisi olan Bender Kalesi burçları üzerine yazmış olduğu kitabede aynen şu ifadeleri kullanıyor Sultan Süleyman Hazretleri. Ben ki Allah'ın kulu, yeryüzünde Allah'ın sultanıyım. Yani yeryüzünde Allah'ın seçmiş olduğu sultanım. Allah'ın inayetiyle ümmeti Muhammed'in başında olan, Mekke ve Medine'de adına hutbeler okutulan Sultan Süleyman Hanım. Bağdat'ta şah olan, Roma diyarında Kaiser olan ve Mısır'da sultan olan Sultan Süleyman Hanım. Donanmalarımı Akdeniz'de Hint ve Mağrib diyarlarına yollayan kimseyim.
Macar taht ve tacını alan ve bunu kullarından bir başkasına bahşeden Sultan Süleyman Hanım. Hakikaten çok önemlidir. Burada da yani benim bir cihangirlik davam yok. Benim toprak fethedeyim de oralara daha çok böyle bir tabiri caizse devletimin hudutlarını, arazilerini genişleteyim. Benim böyle bir kuru cihangirlik davam yok. Öyle ki Macar İmparatorluğunu dahi yerle bir etmişim. Oradan geriye kalan tacı ve tahtı sahiplenmek yerine bir başka Macar İmparatoruna ihsanda bulunmuşum. Onlara hibe etmişim, onlara bırakmışım. Dolayısıyla kendisinin de asıl derdinin toprak ve bu noktada devleti genişletmek olmadığını bizatihi kendi ifadeleriyle de bu kale kitabesinde görebilmek mümkün. Rabbim hakikaten bu zatları hakkıyla tanıyabilmek ve bu zatlara hakkıyla torun olabilmeyi hepimize nasibi müyesser eylesin. Evlad olabilmeyi nasibi müyesser eylesin. İnşallah bir sonraki programımızda hem Kanuni'nin hocalarını hem bundan sonraki hayatının farklı dönemlerini kesit kesit sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz ve devam edeceğiz. Bir sonraki tarih programında görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.